Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok cici bir e, renk ile çalışacağım. Bu arada ojelerimin rengiyle bir olmuş, e, hesaplayarak yapmadım. Himalaya Everyday Anti-Peeling Bebe ipi üç numara, üç buçuk numarada şiş kullanabilirsiniz. Bu arada rengi çok soran arkadaşlarım vardı daha evvelki paylaşımlarda. Bu sefer hemen baştan söylemek istiyorum. yetmiş bin dört yüz dokuz numaralı lila rengi. Çalışmamızı yaparken aslında koton iplerden faydalanmak isterdim ama bendeki kotonlar şu anda ebruli renkte olduğu için tam net göremeyebileceğinizden dolayı böyle düz renkteki bir bebe ipiyle çalıştım. Önümüzdeki günler malum yaz ayları, mevsimlik hırkalarınız için, yazlık kazaklarınız, hırkalarınız için harika bir proje olacağına inanıyorum. Çalışmamızı başlarken dokuz ve dokuzun katları artı dört ilmek şeklinde çalışacağız. Her bir modelimiz bizim dokuz ilmek. Şimdi ilk sırada olduğumuzdan dolayı ve arka yüzde olduğumuz için bütün ilmekleri ben şöyle düz ilmek olarak öreceğim. Çünkü model ön yüzde başlıyor arkadaşlar. dört sırada bir tekrarlanan bir model. dört sırayı e, mümkün olduğu kadar da yavaş ve tane tane anlatmaya çalışacağım sizler için. Çünkü her sırada aslında farklı bir işlem yapacağız bu proje için. O yüzden lütfen dikkatli dinleyin. Ee, onun dışında e, çok ince ipler ve çok kalın şişler de kullanabilirsiniz bu proje için. Gerçekten çok çok kolay. Dediğim gibi dokuz ve dokuzun katları artı dört ilmek şeklinde çalışacağımız için gayet rahat sizlerin de öreceğini tahmin ediyorum. Şimdi lastik çalışması yapmadım. Her zaman biliyorsunuz lastik çalışması üstüne örgülerimizi bazen konumlandırmayabiliyoruz. O yüzden şöyle kasmayan bir örgü olduğundan dolayı da lastik örgüye başlamadan hemen ilk sıra ilmeği arka sıradaki bütün ilmekleri düz örgü örerek ön yüze geçip ilk sıramıza başlayalım beraberce. Şimdi artı dört ilmek dediğimiz ilmeklerin birinci ilmeği buradaki ilmek. Örmeden aldığım düz ilmek. Şimdi model için çalışacağım dokuz ilmeklik alandayız. bir, iki ters. İpin yönünü değiştiriyorum. Bu arada şişimin üstüne şöyle doluyorum, ajur ilmeği yapıyorum. İki ilmeğin yönünü düzeltip birlikte tek ilmek haline getirip sola yatacak şekilde kesiyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç tane düz ilmekten hemen sonra. Dilerseniz şu şekilde kolay sağa yatacak ilmek kesimi yapabilirsiniz. Ya da benim şimdi yapacağım gibi birinci ilmekle ikinci ilmeği yer değiştirip şöyle Telini de kaçırmadan yer değiştirip şu şekilde iki ilmeği tek ilmek haline de dönüştürebilirsiniz. Önemli olan şuradaki V'ler var ya, bunların düzgün durması bu model için. Hemen şişimin üstüne bir dolama yapıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. bir ve iki. İkinci modele başlıyoruz. O yüzden hemen şişimin üstüne doladım. iki ilmeğin yönünü düzelttim. Sola yatacak şekilde kesip üç ilmek düz ördüm. bir, iki, üç. Şimdi dilerseniz bu taraftakini de şöyle yatacak şekilde keselim. İkisinin arasındaki hem farkı görmüş olursunuz. Bakın benim ilmek alışımdan dolayı ikisi de aynı duruyor. Sizin ilmek alışlarınız da farklı durabilir. O yüzden dikkat edin. Sol taraftaki kestiğimiz ilmeklerden sonra artışı yapıyoruz. Bunu da ihmal etmeyin. iki ters ilmeğim var. bir, iki. Ön yüzde olduğum için kenar ilmeğini düz ilmek olarak öreceğim. Birinci sırayı bu şekilde tamamladım. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde yapacağım işlem ilk ilmeği ters ilmek olarak alıp ipimin yönünü düzeltmek. İki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki. İpin yönünü değiştiriyorum. Ajur ilmeğim karşımda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son ajur ilmeği ile beraber yedinci ters ilmeğim ve ipimin yönünü değiştirip iki tane düz ilmek. bir, iki. Tekrar ipimizin yönünü değiştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son ajur ilmeği ile beraber yedi, İpin yönünü değiştiriyorum. iki düz ilmek, kenar ilmeğimi ters ilmek olarak örüp örgümün ikinci sırasını bitirmiş oluyorum. Ön yüze geçiyoruz. Üçüncü sıra ön yüz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizin yönünü değiştirdik. iki ters ilmek. bir ve iki. Devamında bir önceki sırada burada hemen ajur yapmıştık. Burada bir tane düz ilmek örüyoruz. Bir düz. Ajur ilmeğimiz ise şimdi örülüyor. Tekrardan ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. İki ilmeği sola bakacak şekilde tek ilmek haline getirdim. Bir tane düz örüyorum.
Birinci ilmekle ikinci ilmeği yer değiştiriyorum. Şuradan ve bu şekilde kesip tek ilmek haline getirip ajur arttırmamı yapıp, hatta şöyle düzden yapıp bir tane düz örüyorum. İpimin yönünü değiştirdim. Bir, ikinci ters ilmeğim. İpimin yönünü düzelttim. Bir adet düz ilmek. Ajur arttırması, iki ilmeğin yönünü düzeltip tek ilmek haline getiriyorum. Bir tane düz ilmek. Bu sefer ne demiştim? Şöyle keseceğiz. Hani ikisinin arasındaki farkı da görün diye. Şöyle bakın, tekrardan bakıyorum konumuna. Düzgün bir ilmek. Şişimin üstüne ajur ilmeğini doluyorum. Bir tane düz ilmeğim, iki tane ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğimle üçüncü sıramı bitiriyorum. Şu şekilde. Şimdi dördüncü sıradayım. Son sıramız bu. İlk ilmeğimi örmeden ters ilmek olarak aldım. İpimin yönünü düzelttim. İki tane düz ilmeğim var. Bir ve iki. Hemen ters ilmeğe konumlanıyorum. Birinci ters ilmeğim. İkinci ajur ilmeğim ters. Burada bir tane arttırma yapıyorum. Üç tane ters ilmeğimi burada birlikte örüp tek ilmek haline getiriyorum. Eksilttiğim ilmek yerine diğer ajur ilmeğimi de ters ilmek olarak çalıştırıp devam ediyorum ters ilmeklerime. Toplamda bakın yedi tane ters ilmeğim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrardan ipimin yönünü düzelttim. <clears throat> iki tane düz ilmek. İpimizin yönünü düzeltip ters ilmeğe konumlandık. Birinci düz ters, ikinci ters, hemen bir ajur artışı. Sol şişte bulunan üç ilmeği beraberce tek ilmek haline dönüştürüp bir ajur artışı, tekrar iki tane ters ilmek, <clears throat> iki düz ilmek ve bir ters ilmekle aslında birinci model sıramızı tamamlıyoruz. Şu şekilde. Şimdi ikinci modeli oluşturacağız hemen. Model aslında birkaç sıradan sonra, yani birkaç model sırasından sonra kendini çok daha net gösteriyor. İlk ilmeğimi örmeden düz ilmek olarak aldım. İki tane ters ilmeğim. Hemen ajur ilmeğimi arttırıyorum düz ilmek olarak. İki ilmeğin yönünü düzeltiyorum. Tek ilmek haline getiriyorum. Sola yatış. Bir düz, iki düz, üç düz ilmeğim. Tekrar birinci ilmekle ikinci ilmeği yer değiştiriyorum.
Sağa yatacak şekilde kesiyorum. Hemen akabinde bir artış, iki ters ilmek. İpin yönünü düzelt. Önce ajur artışı, ilmeklerin yönünü düzeltip iki ilmeği sola yatırarak kesip birinci düz, ikinci düz, üçüncü düz ilmeğimden sonra bu tarafa ikisini birlikte alıp kesiyorduk. Gösterebilmek adına sizlere. Hemen bir ajur, iki ters ilmek ve kenar ilmeğimi düz ilmek olarak tamamlıyorum. Örgümün ikinci sırasını tamamladım. Şimdi üçüncü, şey, ikinci sırasına dönüyorum. Bir ters, iki adet düz, ters ilmeklere geçiyorum. Bu sırada zaten örgümün ikinci sırasında ilmekleri görmüş olduğum gibi örüyorum. <clears throat> En kolay sıra aslında bu diyebilirsiniz. İlmekleri görmüş olduğunuz gibi örüyoruz ve hemen üçüncü sıra ön yüze geçiyoruz. Şu şekilde. Videoyu özellikle kesmek istemiyorum ki sizler de daha net görün. Zaten bir kısmını öreceğim. Hemen kapak resmini paylaşacağım. Şimdi kenarlara dokunuyor diye hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki ters ilmeğim. Bir ve iki. İpin yönünü değiştiriyorum. Bu sefer ajur ilmeği yok. Bir düz ilmek. Şimdi ajur ilmeği. İki ilmeğin yönünü düzeltiyorum. Sola yatacak şekilde kestim. Bir ördüm. Birinci ilmekle ikinci ilmeği yer değiştirdim. Sağ yatacak şekilde kestim. Ajur ilmeğim, bir tane düz ilmeğim. Devam ediyorum. İki tane ters ilmek. Tekrar bir düz, bir ajur, iki ilmeğin yönünü düzelt, tek ilmek, bir adet düz, iki ilmeği sağa yatacak şekilde kes, bir arttır, bir düz, iki tane ters ilmeğim, kenar ilmeğim, düz ilmek ve örgümün arkasına geçiyorum şimdi.
Birinci ters ilmeğim, devamında iki tane düz. Bir, iki. Bu sırada ne yapıyorduk? Eksiltme işlemimiz var. Birinci ters, ikinci ters, bir ajur, üç ilmeği beraber topla, tekrar bir ajur, birinci ters, ikinci ters, tekrar ipin yönünü düzelt, iki adet düz ilmek, İpimizin yönünü düzeltip bir, iki ters, ajur ilmeği, ilmeklerin hepsini bir topla, tekrar bir ajur, birinci ters, ikinci ters, iki düz, bir ters ilmek ve bu sırayla beraber üçüncü model kurulum sırasına geliyoruz. Şimdi dediğim gibi büyüdükçe modelimiz kendini daha net gösteriyor. Hatta şöyle yapayım. Daha önceki çalışmam da var şurada. Daha açık bir renkle, daha ince bir şiş ile. Onu da göstereyim sizlere. Arasındaki bakın görüntü farkı şu şekilde. Daha ince bir ip, daha açık renk, daha koyu bir renk. Tabi burada şimdi bakın bir, iki, üç, dördüncü model başladı. Burada sadece iki modelimiz var. Onu da hesaba katın. Şöyle ütülediğiniz takdirde olacak görüntü örgünün ön yüzü ve arka yüzü. Burası da şimdi sizlerle beraber çalışmış olduğumuz alan. Çok da açamıyoruz şu şekilde ama şöyle ilk modeli açalım. Bakın gayet hoş. Herkese kolay gelsin. Hadi bakalım diğer anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.